Basın ifadelerini izlerken ne kadar acıklıdır ki dediler bir bakanın oğlunun yakalanmasını, tutuklanmasını, gözaltına alınmasını basından öğrenmesi. Onların üzüldüğü asıl bu oldu. Oysa bütün Türkiye, bütün çıplaklığıyla İşçi Partisi'nin yıllardır söylediği mafya, gladio, tarikat rejiminin çıplaklığıyla karşı karşıya kalmıştı. Biz Türkiye olarak yatak odalarından çıkan kasaları, altı kasayı, ayakkabı kutularına koydukları para balyalarını ve para sayma makinalarını hayretler içinde görürken onlar bu tertibi kim düzenledi, kim buna cesaret etti, kim bizim oyunumuzu bozdu diye telaş içindeydiler. Değerli arkadaşlar, aynı gün 17 Aralık o kadar önemli bir gündü ki Ankara'da bir askeri helikopter de düştü ve 4 askerimiz şehit oldu. Bu 4 askerin şehit olduğu helikopter tipi, markası ya da her nasıl ifade ediliyor bilmiyorum. Son 6 ay içinde 3. kez düşmüştü. Bu bizi çok derinden yaraladı. Bizim için asıl acı.